Emoji ile kahkaha atarken o an gerçekten gülümsüyor musun? Evet.
Evet. Ay çok merak ediyorum bunu.
Evet.
Ay surata da şöyle.
Yaşlar.
Ha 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 olmuyor. Ben de gülüyorum da o yüzden.
Böyle yapıyorum bak. <laughs> Salak. <laughs> O oluyor.
Tamam. Güzel.
Evet. Şimdi bir tane daha soru seçiyorum. Hala çok korkuyorum senden. Vücudunda en barışık, en küs olduğun yerler. Her yerimle barışığım yani.
Söyle. Tamam süper.
Şurasınız biraz yiyorum. Yani böyle bir küçüklüğümden beri şurası şöyle yani.
Tamam ye, hepimiz yiyoruz.
O mekikler bilmem ne de çok sıkıcı, çok yalan.
Benim de ya. Evet.
Anca bir rol olur. Hani kası olan bir kadınmış bu deriz, o zaman çalışılır. Onun dışında hani böyle beni <laughs> pardon canım spordaydım diye bir telefon <laughs> konuşmasında kendime hiç...
O ara çalışır onun dışında. Ama gidiyorsun sen spora.
Evet de yani öyle bir durum yok, hiç burayı falan çalışmıyorum.
Ha baklava olmadı diyorsun.
Ben hep esne, bacak, el, kol bilmem ne sırt çalış ama orası no.
Tamam. Orası da en zor yer be. 4 oldu, çek bir tane daha.
Abi olmuyor bir de. Bir de hocanın yanında gaz mı çıkaracağız, ne olacak? Hepsi ayrı bir gerilim yani, ben ona giremem. <laughs> Oluyor çünkü sporcularda duyuyorum ben zart zurt.
Spor salonunda olan orada kalır ama mübah böyle şeyler ya.
<laughs> Öyle mi?
Ama yaptın ya.
Ama oluyor abi.
Olur.
Ağır kaldıran, o çok yakışıklı ağır kaldıran adamların ah, ah, ah diye bağırmalarında mesela ben hocaya dönüp şimdi hocam bu sağ kolumu ben koyuyorum ya falan.
Ama evde de olur, her yerde olur. Çok normal.
<laughs> Abi ben kolu da alıp giderim abi oradan.
Aa, benim en sevdiğim şey o ya.
Onu yapamam.
Ben gittiğimde en çok benim sesim çıkıyor.
Öyle bağırmayacaksam ne anlamı var orada olmanın şansı. Yemek yapmayı sever misin? En severek yaptığın yemek.
En tek düze sorular da sana çıktı ama kendini çektin.
Zaten en severek yaptığın. <laughs> Evet yapıyorum tabii ki.
<laughs> Yemek.
Ve de her şeyi yapıyorum. Anlamadım ki en severek yaptığım şey.
En severek yaptığın yemek neyi anlamadın ya?
Hepsini severek. Şimdi yemek yapmak açlığa dair
Hayır, bir yaparım parmaklarını yersin manasında yavrum.
yemezsin. Ama güzel yaparım yani.
Çok tatlı. Yemezsin. Ama yemeği yersin. Parmaklarını yemezsin.
Bizim eve Hasgül abla var. Ondan sonra Deniz'le birlikte çalışıyor, Deniz Seki'yle. Ben çok hastalandığımda Deniz Hasgül ablayı yolladı, tamam mı?
Tamam.
Dedi ki ben sana bakacağım, kimse sana bilmem ne etmesin. Dünyanın en muhteşem insanı bir kadın. Ve o kadar güçlü ki yani bayağı Türk kadını şey öykülerinden, anladın mı? Al böyle Hasgül ablayı anlat falan, bir hayat hikayesi var. Yemek yapıyor. Bir anda Janset, öyle tipler vardır ya, dolma bilmem ne cart curt pilav var ve her şey aynı anda çıkıyor yani kadından.
Evet.
45-50 dakikada bütün yemekler ve hiç tatmıyor. Hiç, sıfır.
Tabii el yordamı diye bir şey vardır değil.
Aynen. Sonra dedim ki Hasgül abla sen hiç dedim tatmıyor musun yemekleri? Dedim böyle yaptı. Yo, mükemmel olduğumu biliyorum. <laughs> Ya müthiş cevap abi.
İşte bu.
Bir de şey, iki köpek iki kedi var bende böyle. Gonca Hanım köpeğiniz çok güzelmiş ya diyor. Teşekkür ederim. Öbürünü de hiç sevmedim. <laughs> Seversin zamanı diyorum. Sevecek gibi durmuyorum diyorum.